Tartıştığımızda senin hani söylediğin sözlerle psikolojimi bozuyordun Taylan.
Kötü bir kötü bir söz söylemedim.
Üzüyordun. Tamam mı? Konuştuğun kelimeler sen nasıl çıkıyor ağzından bilen bir insan değilsin. Bu karşıdaki insanı nasıl etkileyebilir?
Ya böyle konuşamazsın. Ben sana hiçbir şekilde saygısız saygısızca davranmadım hiçbir.
Bunu bilmiyorsun. Üzüyordun. Kelimelerin anlamını bilmediğin için kötü bir kelime söylemedim diyorsun.
Bak. Aleyna üzüyordum değil mi? Bak millet burada chatte yazmış ki gayet,
Bekle.
gayet de haklısınız chat. Hani sevgi bitince bahaneler çoğalır. Çok çoğalır. Ha. Bak e, chat diyor ki sevgi bitince bahaneler çoğalır. Ve senin cidden sevgin bittiğin için her şeyi şu an bahane ediyorsun. Beni desteklediğin çoğu konuyu bile bana bahane ediyorsun. Bana bahane ediyorsun. Çünkü tamı tamına bitirmek istiyorsun, hayatına devam etmek istiyorsun abicim. Bahane etme. Bahaneye gerek yok. Benim sana yap, yaptığım yanlışlar.
Tam sevgim bitti.
Tamam, sevgim bitti. Beni beş gün içinde nasıl unutabildin?
Unuttum demedim ki.
Ha, unuttum demedin için mi bu yaptığın hareketler? Hani birazcık da
Ne alaka ya? Ya üf, Taylan ya ne alaka ya? Allah Allah. Ne diyorsun ya sen?
nasıl da kendini haklı çıkarmaya
Çok çocuksun biliyor musun?
çocuk muyum ben? Gerçekleri konuşunca çocuk mu?
Evet. Çocuksun.
Sen bir insanı cidden gerçekten sevmemişsin Aleyna.
Ben sana çok değer verdim. Sen bu değerlerin hepsini boşuna boşa sürükledin. Sen her şeyi çok sen sen kendin bitirdin benim sevgimi. Ben bitirmedim, tamam mı? Benim sana sevgim kalmadı.
Ya.
Ve ben de bitirmek istedim bu. Tamam mı?
Hiç sevgin yok.
Benim sana karşı kalmadı sevgim falan. Çok değer veriyorum hala.
Hiç.
Çok değer veriyorum ama sana karşı bir sevgim kalmadı.
Peki e, değer veriyorsun. Peki verdiğin değeri göremiyorum mesela. Hani nerede değer veriyorsun? Beni hayat
Gerek yok çünkü bitti yani.
beni hayatından silerek mi değer veriyorsun? Bir insan bir insan hayatından siliyorsa neden değer versin? Hı?
Ya Taylan çok uzatıyorsun konuyu. İşte bitti yani. Tamam, sen de bu saatten sonra sosyal medyada hiçbir şekilde bir şey konuşmayacaksın. Hiçbir şekilde bir yorum yapmayacaksın. Ben de konuşmayacağım. Bitti. Bu kadar, tamam mı?
Görüyorsunuz değil mi Aleyna ablanızı arkadaşlar?
Benim aa bak benim bu yayından sonra ağzımdan Taylan'ın T'si bile çıkmayacak. Senin de çık Aleyna'nın A'sı çıkmayacak ağzından.
Allah Allah. Beni tehdit mi ediyorsun? Beni tehdit...
Tehdit falan etmiyorum. Çıkmayacak çünkü sosyal medyaya yansıtmak istemiyorum.
O zaman sosyal medyayı yansıtmak istemiyorsan neden senle Bizim ilk çektiğimiz video hala neden kaldırmışken tekrar sayfanı ekranı geri getirdin?
Ben sen çıkarttın diye en başında çıkartmıştım.
Geri
Tamam, geride silerim zaten.
Geri silmek değil. Arkadaşlar hani kendini o kadar şey gösteriyor ya Aleyna iyiymiş falan. Evet ben videoları sildirttim. E, bir al şu malzeme.
Tamam hala kötüyüm tamam mı? Ben vicdansızın tekiyim. Umursamazın tekiyim. Umurumda da değilsin. Vicdansızım da, tamam mı? Bu kadar. Yeter. Kes artık şu konuşmayı.
Yani e, şunu diyeceğim. Sen benim yanımda bu durumda duracak mısın, durmayacak mısın?
Neyden bahsediyorsun?
Beni, beni İstanbul'a gel- gelene kadar bekleyecek misin, beklemeyecek misin?
Ne konuda bekleyecek misin, beklemeyecek misin?
Fark etmez hani <clears throat>
Sevgilim değilsin.
beklemeyeceksin değil mi?
Sevgilim değilsin.
Tamam. Bana bunu söyle. Ben seni üç ay beklemem diye söyle, chat de bilsin.
Üç ay beklemem, hani başkasını severim, başkasının hayatıma alırım bakımından diyor.
O değil. O değil. O konu değil. Yani hani sonuç olarak bir söz vermiştin ya ayrılmadan önce e, seni beklerim her türlü. Ayrılsam bile yine seni beklerim diye kelimesini kullanmıştın ya. Hani sen beni cidden bekleyecek misin?
Beklerim ama seninle gelene kadar konuşmam.
Gelene kadar konuşmayacaksın ve beni bekleyeceksin. Yani ben geldikten sonra hani gel konuşalım mı olacak yani? Hani ben üç ay senden uzakta kalacağım. Bu psikolojik işinde, içinde yaşayacağım ve sen buna vicdanın el verip de üç ay konuşmayacaksın da ve üç ay sonra beni bekleyeceksin yani.
Ben senin arkadaşlar yanında durmak istiyorum da istedim de sen buna izin vermiyorsun.
Arkadaşlar yanımda durmanı ben çok istedim. Ya bakın Aleyna'dan istediğim tek şey gün içerisinde beni beş dakika arayıp sesini duyabilmem. Arkadaşça istedim ben bunu ya. Sen bunu yapmıyorsun.
Ben de buna tamam demedim. Ben de buna tamam demedim mi?
Bugün ara, bugün beni aradın mı?
E, bugün bitti mi de daha?
Yok, bugün bitmedi. E sonuç olarak yani bir e, bu kadar.
E arayacaktım, arayacaktım.
Tamam. Arkadaş o arkadaşça tamam. Arkadaşça kalalım. Hiç sıkıntı değil. E, arkadaş olduğumuzdan sonra çektiğim videoları zaten karışamam. Ama e, diyorsun ya seni beklerim üç ay konuşmam. E, şunu isteyeceğim yani birazcık e, özgüvenli ol. E, sa- e, birazcık kendine saygı duy. E, yaptığın hareketleri, e, çektiğin videoları sosyal medyada benim e, üzerime gelinecek bir konuysa, kendi üzerine gelinecek bir konuysa yapma. Yapma. Kendine biraz saygı duy. E, sosyal medyaya emek vermişsin. Buna biraz saygı duy. Bana biraz saygı duy. Çok değer veriyormuşsun ya, birazcık saygı ya. Başka bir şey istemiyorum. Bak size chat, şu konuşmayı bitirip Aleyna ile e, vedalaşacağız.
E, kusura bakma, senin de çok zamanını aldım. E, evet, hala da diyorum, e, gururumu yere koyarak söylüyorum. Ben Aleyna'yı cidden sevdiğim için ben bu üç ay sıkıntı değil. Çekerim. Yeter ki Aleyna beni beklesin. Yüzle, yüzleşene kadar beni beklesin. Her türlü hiç konusunda fark etmez. Ama hayatının da çok değer verdiği insanı biraz saygı göstersin. Haksız mıyım Aleyna? Yani bunu senden istemem e, kötü bir şey mi?
Taylan, bir ilişki bitiyorsa hani tekrardan olmaya zorlama.
Bir şey diyeceğim. Tekrardan olmaya zorlamıyorum. Senin e, iki gün içinde beni sevgin bitmiş, bana karşı sevgin yok, hoşlantın yok. Bu nasıl e, bir anda yok olabilir? Benim tek e, soru aklıma takılan ve her zaman da takılacak bu. Ömür boyu da takılacak, tamam mı?
Ya biz bu konuları konuştuk ya, tekrardan burada da açma bak.
Tamam o zaman e, şöyle yapalım.
Açma.
Üst, tamam, üstüne gitmek istemiyorum. E, beni bekleyecek misin? Arkadaş olarak e, benle kalacak mısın ta ben gelene kadar?
Sen gelene kadar hani şu an psikolojik olarak iyi olmadığın için arkadaş olarak yanında kalacağım. Fakat sen geldikten sonra hiçbir şekilde iletişime geçmeyeceğim. Senin haberin olsun.
Az önce bekleyeceğim diyordun.
Tam bekleyeceğim. Buraya gelene kadar bekleyeceğim. Hani arkadaş kalacağım diyorum. Ama buraya geldikten sonra, Türkiye'ye geri döndükten sonra seninle iletişime geçmeyeceğim.
Yani bir daha tamam diyorsun ki yani Türkiye'ye geldiğimden sonra seni e, hiçbir şekilde görmek istemiyorum. Bunu mu demek istiyorsun?
Çünkü Türkiye'ye geldiğinde düzelirsin, iyi olursun.
Yani diyorsun ki Türkiye'ye geldiğimden sonra seni e, görmek istemiyorum yani.
Bir kere olsun görmek isterim ama sonra hiç görmek istemem.
Senin sevgin bu kadar mı?
Ne? <laughs> Ciddi misin ya sen? Sen ciddi misin? Sosyal medya öyle bir oynuyor ki Allah belamı versin ki öyle bir oynuyor ki benim sinirlerimi bozuyor. Sonra yayın açmış illa beni al al diye zorluyor. Allah çarpsın. Ne bek ne beklemesi ne şeyi yani, defolsun gitsin hayatımdan, verdiğim emeklere falan yazıklar olsun. Sosyal medya bin defa dedim ki oynama dedim, konuşma dedim, konuşma dedim. Sırf chatte saçma salak şeyler dönüyor diye yayın açmak istedim, açıklama yapmak istedim. Ama o kadar çok o kadar çok saçmalıyor ki hani defolsun gitsin. Her yerden de çocukluk değil bu yaptığı saçmalık. Her yerden de engelleyeceğim.
Verdiğim değere uğraşmamaları, Taylan'ın ben psikolojisinin yerinde olduğunu benleyken de düşünmüyordum. Benim psikolojim de bozdu. Yeter artık bu kadar. Hayatım, hayatımda da falan istemiyorum. Çünkü daha fazla ben bu tavırlara katlanamam. Cidden katlanamam. Hayatımdan defolsun gitsin. Ve sizden rica ediyorum, bir kere olsun bana artık Taylan demeyi bırakın. İstemiyorum. Konuşmayın ya. Konuşmayın. İstemiyorum. Taylan kelimesinin chatte de ıvırda da zıvırda da bir yerde geçmesini istemiyorum. Bitti yani arkadaşlar. Kendisini o kadar çok düşürüyor ki insanların gözünde, kullandığı kelimelerin ne kadar saçma sapan olduğunu bilmiyor. Defolsun da gitsin. Her yerden de engelleyeceğim. TikTok'tan da falan da vesaire. Defolsun gitsin hayatımdan. Hiçbir şekilde istemiyorum.
<laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya bakın arkadaşlar, seven insan bu sosyal medyada yapmaz ya. Sosyal medyada ağlamaz yani. Reis zaman verecektiniz. <laughs> Biz zaman verdik de karşı taraf zaman vermedi. Bir dakika. Yayını sona mı erdi? Evet, yayını sona ermiş. Arkadaşlar ağlamak nedir yani? Madem seviyorsun abi, niye gidiyorsun? Ağlamana gerek yok. Ya ağlamana gerek yok. Madem seviyorsun, niye ağlıyorsun? Gel barış et. Güzel hayatın olur. Ya biz sosyal medya için, sosyal medyada beni kısıtlıyor, sosyal medyada bana şunu yapıyor diye. Ya arkadaşlar her şey sosyal medya değil, her şey şey değil ya. Sen... Arkadaşlar e, Bellal Eska, o kıza gidip söyler misiniz beni yayına alsın? Arkadaşlar kimden hoşlanıyorsa hoşlansın ya. Artık ben, ben pes yani. Ben emeklerime üzülüyorum sadece. Verdiğim değere üzülüyorum yani, bu kadar. Tamam, alacakmış. Bekleyin. Ben de hemen geliyorum. Bekleyin ha, çıkmayın.
Oo. Ne yapıyorsun?
Neredesin sen ya? Ya, ya demin şey oldu. Bir tane mavi tikli hesap attı da yayın yarış yapalım dedi. Onunla yapıyordum. Ondan sonra seninkiler bana istek attı. Ben dedim ne oldu, ağlıyor falan dediler. Doğru mu?
Ben ağlar mıyım salak bunlar ya? Öyle bir şey yok. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi. Hadi bir yarışalım seninle bakalım. Neler olacak?
Ama şu an bir saniye çağırayım, gelecekler mi? Üzüldü. Yok ağlamamış. Niye öyle diyorsunuz? Bak demin de yanlışlıkla yani.
Taylan sosyal medya mı oynuyor? Arkadaşlar ben sosyal medya oynayacak karakter değilim. iki nokta altı milyon takipçim var. Hayatımda ben sosyal medyayı oynamadım. E, konuma adam oynamaksa, oynamaya geliyorsa oynayan kişi o. Ben değilim yani, açık ve net. Bu kadar da şey olmayın ya. Ben sosyal medya oynayacak karakterde miyim? Ben karakterimi e, pasaport iptal galiba. Yok ya, ben Türkiye'ye her türlü gelirim. Yine gelirim. O olmasa da gelirim. Hiç. Arkadaşlar şu an yapmanız gereken hediyelerle beni boğmanız lazım. Ee, Bella, senin gerçek ismin ne?
Aa sen.
Asen. Asen'e güzel bir ceza verelim. Şöyle duşa falan sokalım Asen'i.
Ha tabii tabii. Biz öyle şeyler yapmıyoruz.
Evet, bir at gelsin. Asen'e güzel bir ceza verelim.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Demin gelseydin ce- yarı zaten şeydeydim. Top dörtteydim. Ben seni o zaman çağıracaktım. Destekçiler vardı.
Ne olacaktı?
Sen konuşacağım dedin. Ben de çıktım yani. O zaman tam vardı.
Ya o şey birazcık şey oldu. Konuşma uzadı. Kusura bakma beklettiğim için.
Yok, sıkıntı yok. Girsin.